Evet arkadaşlar arkadaşlar ve e, videonun arkadaşlar sıfır altı ve unutmayın. Webimcom'da yeni video çekim program. Şimdi şöyle yap. Böyle yap, bunu böyle yap. Buradaki burada tamam güzel. Yani hiçbir şey olmaz. Niye bana target atmayı söylüyorsun? Bir dakika. Tamam gidebilirsin. Ben de kendi rotama gidebilir miyim? Bakayım bir inşallah oraya gelmez yani. Benim rotama gelen hiç kimseyi bilmiyorum aslında. Karşılaşmadım. Ama bir geyik olabilir bu yani. Şuradan bir tane kılıç bekliyorum. Tamam güzel, şu an bir adamı kesebilme ihtimalim çok yüksek. Şu tier iki olması lazım, bakalım bir. Değilmiş ya. Bazı serverlarda ama tier yani bir dakika. Şuraya çakmak falan da güzel. İnşallah şu rotaya girmemişlerdir. Benden önce girenler varmış. Abi adam üstten atladı değil mi? Doğru ya, adamın bu var değil mi? Buranın bu bir ara kalkmış, şuradan olması lazım. Almışlar o zaman, burayı da almışlardır büyük ihtimalle. E, o zaman ne yapacağım? Alınmamış sanırım. Aynen alınmamış. Keşke o e, şeyimi harcamasaydım abi, ayranımı. Bakayım buradan ne çıkacak? Tamam mı? Aslında güzel şeyler çıktı abi. Taş kılıç, taş kılıç. Şu tarafa bakalım. Buradan da bunlar çıktı arkadaşlar. Şimdi e, hemen gelişmek istiyorum yani. Yani yapacağım bir şey yok abi. Neden gelişemedim anlamadım da bunu. Abi lav sesleri gelmeye başladı. Neyse bir dakika şimdi. Ben arkadaşlar şu anda bu arada çektiğim video program arkadaşlar. Action, haberiniz olsun. Onu da söylemiş oldum, neyse. Şunlardan kesin. Adam. Ay bak sana o kadar team işareti yaptım ben. Tamam git abi, ben de team olmam o zaman. Sıkıntı yok. Taktik maktik yok baba. Bam bam direkt bam bam bam. Gider misin? Tamam abi, güzelce yaptık.
Abi kalbimiz kaldı, bir dakika. Şu anda adam çok tehlikeli geliyor ya. Bak gider misin? Zaten sesin sadece yakabildim abi. Bir de birkaç defa vurdum. Şimdi tam kaçma sırası abi. Mükemmel oku yok falan galiba sanırım. O kadar diyor şimdi abi Katniss atmıştı. Hemen bir tane adamla buluşturmam lazım bunu. Bir tane bile vurmazsa iyidir. Abi bir tane vurdu lan. Şu yemeği bir yiyeyim. Bak lütfen gider misin? Bak bir tane demeçlik işim kaldı zaten. Ben öldürme bari. Bir dakika abicim. Mesela ben bunu dolaştıracağım yani abi. Bak yapma, ne tarzı yazıyorsun? Ayıp değil mi? Ayıptır, günahtır. Güzel abi. Kesin sonunda bıraktı abi yani. Peşim. Sonunda yani zahmet bak zaten abi. Sıfır kill yalnız, bu da bayağı, bayağı kötü oldu yani. Sıfır kill ne demek ya abi? En azından bari orada bir kill yapsaydı. Vay sen buraya mı geldin? Oğlum lan bu her yerden çıkıyor lan bu çocuk. Lan yürü git bir. Abi ben üste çıkarım valla. Zaten üstteki chest'e açılmamışsa benim gel tiyurtularım abi. Hiç açılmamıştır. Açılmış ya. Onun tuğ var mı acaba şuradaki mesela? Abi burası güzel bir an söyledim. Bakın burada buraya almış almış abi. Çok sıkıntı ya. Adamla falan kapıştı, tamam güzel. Hoş da. Ben bu durumla hiçbir şey yapamam açıkça söylemek gerekirse. Ezerler beni bu durumla yani. Astroloji ya. Abi bu adam beni görmemiş. Adam niye öyle A F K bekliyor, tamam. O gitsin abi, orada hatta item varsa onları alacağım. Tamam abi, attığın item için de buradan sana çok teşekkür ediyorum. Item itemdir yani, benim diğerinden daha iyi en azından. Teşekkür ederim bu arada abi. Gerçekten hani. Yoksa durumum senin sayende abi. Evet, güzel oldu. Belki Deathmatch'e kaldığımdan videoyu da açıyorum arkadaşlar. E, Deathmatch'e kaldığım videoyu modu açacağım abi. Bir bak, bir bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Hadi olsa. Hadi olsana. Hadi olsana. Takım. Hadi.
Lütfen hadi kes tamam. Abi video bak diyorum. Ve senin gibi ben bir şerefsiz bir çocuk görmedim. Abi bir dakika şimdi. Bak. Ama durumumuz eşit değil bak. Bir kere bile dokunamadım abi. Bu adamla bir şey vardı bilmiyorum. Hemen arkadaşlar iki yerde burada düzelteyim abi. Çok fazla kısa video bir video olmasını istemiyorum. Şimdi bir dakika abi bak. Anne pipi hemen. Anne pipi ne abi? Anne pipi diyelim abicim. Bulldozer'e gireyim abi. Sonra Bulldozer'e de girdik. Ha, bakalım. Şimdi bakacağız. Evet, tamamdır. Anne pipi geldik. Anne pipi ne abi? Anne P V P'ye geldik. P V P bak. P V P demeyeceğim artık. Oğlum. Kesin İngilizce kürde oldu mu? Oğlum bu ne lan? Ne kadar jitter yapsam da olta kullanmadığım için e, salaklığıma yanayım. D J yedik yalan. Abi bunu, bu videoda ne kadar noob olduğumu da daha göstermiş oldum. Acaba bu videoyu normal bir arkadaşlar arasındaki fark çok fazla bir şekilde arkadaşlar anlayacaksınız. Salakça oynadım. Resmen salakça oynadım. Gene noobum, gene noobum abi. Ama bir yaktık da bu da güzel. Adam yalnızlığına rağmen aldı arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar hemen videoyu kendi hesabımda bir gireyim. Burada orada bitireceğim. Oğlum bu ne lan? Abi şimdi her zaman yerimizi bitireceğim gene abi. Artık videoları gençler farkındaysanız burada bitiriyorum. Abi tek sürekli çok rengarenk güzelmiş. Aa gitmiş mi? Ezan kadar e, aziz Allah. E, her görüşmek üzere. E, bu video bir videonun sonuna gelmişim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.